Merhaba, merhaba Melda Yücel TV'den merhaba. Tuncay Turşucu ile bugün birlikteyiz. Tuncay Turşucu Danışmanlık Kurucusu, değerli arkadaşım. Merhaba, hoş geldin Melda Yücel TV'ye bir kez daha.
Hoş bulduk Melda, selamlar.
Çok haber var. Onun için hemen senin görüşlerini almak üzere haberlere geçiyorum. Son dakika gelişmesi aslında NTV'ye konuk oldu Mehmet Şimşek ve önemli açıklamalarda bulundu. Ne dedi dersek bir kere tüketime fren getireceğiz dedi. Kuru aslında tutmuyoruz dedi. Hemen onları sana sorarak başlamak istiyorum. Bir, diyor ki şöyle uzun şekliyle verecek olursak kredi kartları, bireysel kredi, taşıt kredisi ve ikinci konut kredisinde sadece faizleri artırarak değil bankalar üzerinden kredi verme iştahını keserek de kredi büyümesini düşüreceğiz dedi. İlk sorum şu. Şimşek'in tüketimi frenleyeceğiz açıklamasının borsaya etkisi ne olur? Çünkü tam düşecek derken yükselen, rekorlarla gelen, cuma rekorla kapandı, bugün rekorla tekrar yola devam eden bir borsa var.
Evet.
Bu haber nasıl okunur borsada? Kötü haber mi?
Yo aslında hani o kadar da çok kötü bir haber olarak ben açıkçası algılamıyorum. Çünkü hani bizim borsada pek çok şirketimiz var ve bunların büyük bir kısmı da ihracatçı şirketler, ihracat yapan şirketler. Yani içeride eğer bir yavaşlama olursa çok rahat bir şekilde dışarıya da ihraç edebilecek de yapıdalar. Mehmet Şimşek bunların yanında ek olarak ama şunu da ifade ediyor. İhracatçıya da çok ciddi de bir destek verilecek. Yani kurda bir ayarlamadan burada bahsetmiyor. Yani teşviklerle beraber ihracatçının çok ciddi bir şekilde de destekleneceğinden de bahsediyor. O yüzden hani borsa endeksi bir sepet bildiğin gibi. O sepetin içerisinde hani ihracatçısı da var, tamamen içeriye satışçısı da var, hepsi var falan ama sonucunda yani ihracattan yana iyi haberler olacaksa da bu durum çok fazla endeksi de etkilemez. Bu bize tabii şunu da ifade ediyor. Borsada tabii artık bundan sonra biraz daha seçici olabileceğimiz bir dönemde olacak.
Evet, nasıl o seçici olalım, nasıl radarı işletelim? Çünkü buyurun.
Yani tabii. Yani ihracatçı şirketler 2024'te öne çıkacaklar. Bu bir. İkincisi tüketimi frenlemekten kastı elbette ki gıdayı kesmeyecek. Yani gıda olarak içeride satış yapılan şirketlerde herhangi bir durum tabii ki olmayacak burada ama hani bununla beraber gayrimenkulde mesela bir soğuma olacak gibi bir hava var. Nitekim hatta yani şimdiden bile var o soğuma. O yüzden gayrimenkul sektörü 2024'te bir miktar daha hani daha fazla yavaşlayan bir sektör olabilir. Tabii birinci evler için yine bazen Bankalarda düşük faizler falan olacak büyük ihtimalle ama ikinci ve üçüncü evini alanlarda çok fazla da yardım edilmeyecek.
Hı hı.
Bunu bizler anlıyoruz. İşte ithal mal, hani ithalatı çok ciddi öne çıkaran mallara bir miktar daha hani harcamaları kısıcı bazı önlemler olabilir. Bunlara da dikkat edeceğiz aslında ama hani özet olarak ben şundan da yanayım her zaman. Hani Türkiye'de tüketimin yavaşlaması çok fazla şirketler üzerinde hani çok böyle keskin sonuçlara da sebep olmadı şu ana kadar. Oldukça da iyi oldu şeylerde, ihracatta özellikle. İhracatçı şirketleri daha fazla izleyeceğiz. İkincisi faizler artacağı için hani borcu nispeten olmayan şirketleri veya daha az olan şirketleri, mesela toplam borç bölü toplam varlık oranı hani %50'nin altı olan şirketler biraz daha şanslı olmaları muhtemel olabilir. Üçüncüsü de bir miktar daha hani rekabette daha rahat olan şirketler. Onları da nereden anlıyoruz? Brüt kar marjı yüksek olan şirketleri tercih etmek bence bir miktar daha iyi olacak. Elbette ki tabii ki hepsini aldıktan sonra bir de hani fiyatı da ucuz mu, pahalı mı ona da bakmak lazım.
Hah.
Yani.
Aynen. Şimdi o var. Hani ucuz mu pahalı mı? Şunu görüyorum ben. İnsanlar açıyorlar hemen. Herkeste aplikasyon var. Geriye dönüp bakıyor. Bu doymuş diyor. Ama o doymuş dedikten sonra borsa gidiyor.
Da gidiyor. Evet.
Yukarı gidiyor. Yani gün içi düzeltmeler ne kadar nefes aldırıyor? Ne kadar o beklenilen sert düzeltmeyi öteliyor. Şöyle bir düşündüm aslında. Hep bir havuç var. Yani bu havuç bize hep gösteriliyor. Deniyor ki bak şu hikaye var, işte Fitch var, bundan sonra S&P var, bak JP Morgan küçük küçük TL dedi falan.
Evet.
Yani hep bir hikayemiz var aslında, değil mi? Bitmeyen, Allah da bitirmesin diye bir hikaye var yani Türkiye'de.
<chuckles>
Böyle oldukça hikayeler bitmedikçe ve halka arzlar da bitmedikçe borsadaki bu rekor coşkusu sürer mi Tuncay?
Yani sürmesini tahmin ediyoruz ama hani şey de değil, öyle çok fazla hızlı, inanılmaz çok güçlü bir yükselişte o artık olmayacaktır. Hani yavaş yavaş biraz daha böyle sindirerek yaşanan bir yükseliş olacaktır. Ama benim mesela hani yıl sonu için yine 9.000'lere yönelik bir tahminim var. O yönlü şeyim var, beklentim var. Bunda da en önemli sebep şu. Birincisi Bilançolar iyi. Yani 6 aylıkları aldık. Hemen hemen hepsinde gayet iyi de rakamlar var. Öyle çok hani endeksin altı boşmuş aslında diyecek bir sonuçlar almadık yani. Bunlar 9 aylık içinde bir miktar daha da devam edebilir ama bir miktar artık böyle şey hızında bir yavaşlama olabilir buralarda. Bu nedenden ötürü hani endekste yine bizim yükselişimiz devam edecektir. Fakat hani 30 Mayıs'tan sonra yaşadığımız gibi çok agresif bir şekilde bir yükseliş olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Biraz daha böyle yavaşça bir yükseliş, daha yavaş ama biraz daha oturaklı bir yükseliş tahmin ben ediyorum. İkincisi şu, bir kere bizim şu anki hikayemiz bence önemli bir hikaye. Hani sadece bir saman alevi gibi olmayacak bir hikaye. Çok yanlış bir ekonomik modelden vazgeçiyoruz. İşte rasyoneliteye doğru bir dönüş olarak ifade ediliyor ya, bu yönde de adımlar atılıyor. Şimdi bunu tabii siz söylediğiniz zaman bu bence önemli bir hikaye oluşuyor. Çünkü yaklaşık 2 yıldır, 2,5 yıldır Türk varlıkları uygulanan bu yanlış ekonomik modelden eziliyordu. Evet, şimdi borsa %200 yükseldi. Evet, güzel ralliler oldu ama bu ralliler elbette ki bizler hani nominal ralli olarak hep ifade ediyoruz bunları. Yani enflasyonu yakalayan oldu, enflasyon üstünde bir miktar yükselenler oldu ama sonucunda çok güçlü reel bir ralli olduğunu da söylemek mümkün değil. O yüzden artık şu andan itibaren TL varlıkların daha fazla gündeme gelebileceği, yabancı yatırımcıların da artık biraz daha fazla bizi radarına alabileceği bir hikaye. O yüzden önemli olduğunu düşünüyorum ben. Yabancıların da ilgisinin ama hemen olmayacağını da tahmin ediyorum. Çünkü önce bir izlemek isteyeceklerdir. Arkadaş sen tamam OVP'yi de ilan ettin, bunları da yapacağım diyorsun da sen bir çık bir yola bakalım ne yapıyorsun, gerçekten yapıyor musun diye bunları da bir görmek isteyeceklerdir diye tahmin ediyorum ben. Eğer her şey yolunda yani giderse 2024'ün ikinci yarısından itibaren hani kredi notlarımızda bir yükseliş sürecinin artık yani start alabileceğini tahmin ediyorum ve artık pozitif reel faize de geçebileceğimizi de düşünüyorum. Bunlar bence önemli hikayeler. Hani endeksin son 2 yıldır, 3 yıldır epey bir şey ezilmiştik. Hani 5 sentlerden 1.8, 1.2 sentlere kadar düşürmüştü bizi bunlar. Şimdi yeniden yavaş yavaş böyle yukarı doğru çıkmamızı da olanak sağlayacak önemli bir gelişme olarak izliyorum açıkçası.
Şimdi pozitif reel faiz dediğinde o zaman şimdiki faizleri Daha doğrusu enflasyon düşündüğümüzde yani %60'ların üzerinde bir faizden mi bahsediyoruz? Ve ardından hani şöyle bir tabir var aslında, borsanın rakibi faiz.
Evet.
Katılır mısın? Faiz kaç olursa borsa frenlenir o zaman bu rekabet ortamında? Böyle bir hesap yapabilir miyiz? Yani neye baksın yatırımcı şeklinde?
Yani bunun yorumunu yapmak zor ama şunu söyleyelim, hani seçimden önce bir ara mevduat faizi %40'lara kadar yükselmişti.
Evet.
Orada mesela dövizden hafif bir çıkışlar oluşmuştu. Yani %40 seviyesi işlemişti orada. Yani etkili olmuştu. Ama tabii şu anda %40 seviyesi ne kadar faydalı olacak, ne kadar yeterli olacak biraz zor. Belki de olmayacak. Daha da yükseğe de çıkacak. Şu anda da mevduatlar zaten %40'lara kadar geldi ve ulaştı. Ve yukarıya da gidecek gibi de bir havası var. Hani %45'ler olabilir, yine yukarılara doğru gidebilir. Kurda bu tabii nasıl bir etki yaratacak? Bunu bir izleyeceğiz.
Nasıl bir etki olacak? Çünkü Şimşek'e de soruldu.
Bence artık hafif hafif.
Çok özür dilerim.
Evet.
Sözünü balla kesmiş olayım. Onu hatırlatarak lütfen devam etmek istedim.
Tabii.
Yani Sayın Şimşek'e de soruldu. Halen kur satışı yapıyor mu? Yani dövize müdahale ediliyor mu? Kur belli bir seviyede olsun isteniyor mu? Bu ne kadar belirleyici? Kurun ne olacağı, borsanın yönü, mevduata geçişin olup olmayacağı.
Kur hedefleri yok zaten. Hani hiçbir hükümetin bence zaten olmamalı da. Mehmet Şimşek de bunu da ifade ediyor açıkçası. Yani kurda yıl sonuna kadar yukarı bir hareket olabilir mi? Olabilir. Çünkü bir kere şu anda 8 aylık enflasyonun %48 ve sen bunun yıl sonunda 65 olmasını öngörüyorsun. Belki de aşacak bir miktar falan. Hani bir hata payı var.
Hı hı.
Şimdi 48'den 65'e kadar zaten bir hani 17 puan galiba ediyor. 17 puan daha bir enflasyondan söz ediyorsan hani kurda da yine bir %17 gibi %20 gibi bir yükseliş olabilir. Yani buna da şey yapılabilir. Ama buradaki önemli nokta şu. Bundan önce kurda aşırı ve ani ve agresif bir yükseliş olabileceğine yönelik beklentiler vardı. Ve bu aslında oldu da, yani Haziran ve Temmuz ayında %40 gibi ani bir yükseliş yaşandı zaten. Bundan sonrası için kurda hani enflasyondan çok fazla ayrışmayan çok agresif yükselişler olmayacağına yönelik bir beklenti var. Yavaşça oluşuyor ya da bu beklentinin oluşması için uğraşılıyor zaten şu anda. Bence mesela sabah JP Morgan'ın da lirada sınırlı bir long raporu geldi.
Evet.
Mesela işte bunlar yavaş yavaş.
Evet. Küçük küçük de olsa al diyor. Yani bu ne kadar ikna edici olur bu tavsiye?
Evet.
İkna edici olmaz ama algılamaları etkiler. Yani piyasa dediğimiz şey Melda, sen de çok iyi biliyorsun, tamamen algılama meselesi. Yani algılamalar ne kadar iyiyse çok pahalı olan bir borsa bile daha da yükselebilir. Algılamalar ne kadar olumsuzsa, ne kadar yerlerde sürünüyorsa çok fazla düşmüş bir borsa bile daha da fazla aşağı doğru düşebilir. O yüzden yani algılamalar çok önemli ve algılamaların iyi yönetilmesi çok önemli. Bence şu ana kadar yeni ekonomi yönetimi hem OVP olsun hem OVP öncesi olsun. Mesela bugünkü yayın bile piyasalarla iletişim anlamında çok çok önemli adımlar. Yani eskiden bu kadar fazla iletişim yoktu. Yani kimseden ses bile yoktu. Yani ses seda bile yoktu. Şimdi ise neredeyse 2 günde bir, 3 günde bir sürekli bir şey var. İletişim var ve herkes şunu çok iyi biliyor. Yani merkez bankacılığının ve ekonomi yönetiminin işinin yarısı beklentileri ve algılamaları da yönetmektir aynı zamanda. Yani sen ne kadar doğru adımlar atarsan at, iletişimi eğer yapamazsan yine çok zararlı çıkarsın. Şu ana kadar bu açıdan oldukça olumlu adımlar atılıyor. Yani kur bir şekilde yine sınırlı da olsa yükselecek ama ben bundan sonra artık
Nereye kadar gider? Yani senin öngörün nedir? Bir enflasyon hesabı yapmamız gerekiyor herhalde burada.
valla yani OVP'ye göre baktığında hani yıl sonunda 28-29 TL gibi bir hesap çıkıyor ortaya. Baktığında 2024 içinde %52 gibi bir yükseliş öngörülüyor. Yani öngörülmüyor aslında. Yani bir şekilde bir tahmin yazılmak zorunda orada ve ona göre de bu şekilde çalışılmış. Yani %54 gibi, 52 gibi bir kur artışına yönelik bir çalışma olmuş.
43'ler gibi, evet. Sayın Hakan Kara'nın hesabı öyle.
43 TL.
29.90 bu yıl sonu, gelecek yıl sonu da 49, ay, özür dilerim, 43, 49'ları telaffuz
Evet. 43 TL gibi bir rakam çıkıyor. Ama tabii hem Mehmet Şimşek hem de Cevdet Yılmaz istikrarlı bir şekilde hep söylüyorlar. Yani bizim bir kur hedefimiz yok. Hani biz bir OVP yapıyoruz, orada da bir rakam yazmamız icap ediyor.
Evet.
Yani bunu bir hedef olarak algılamayın şeklinde. Ve olmamalı da zaten. Yani o yüzden hani dövize göre yatırım yapmak isteyenler varsa hani en azından bunlara bilerek yapsınlar. Ama bana göre hani döviz bir yatırım aracı değildir. Yani uzun vadede size reel bir faiz sağlamaz. Ben bildiğin gibi her zaman borsadan ve hisseden yanayımdır.
Borsacı.
Hani döviz alıp bir kenara atacağıma ben hisse senedi alırım, bir kenara atarım. Hatta nitekim son 10 yılda da bunu yapanlar pek çok hissede hani 100 kat, 120 kat, 70 kat, 50 kat, 40 kat gibi hem enflasyonun hem de dövizin çok çok üzerinde getiri de elde ettiler. Pozitif reel faizle ilgili bir şey söylemiştim.
Lütfen.
Ona da bir küçük bir fikrimi söyleyeyim. Çok büyük ihtimalle hani tahmin edilen enflasyon, yani 2024 yılı enflasyonunu dikkate alarak hareket edilecektir. O yüzden ben Merkez Bankası'nın hani kademeli de olsa %35'lere kadar çıkıp 2024'te 33 bekleniyor. O rakam önemli orada. Yani bu boşuna oraya öyle bir rakam yazılmadığını düşünüyorum. 35'e olup 2024'ün ikinci yarısından itibaren, hatta muhtemelen de son çeyreğinden itibaren artık pozitif faize geçilebileceğini tahmin ediyorum. Böyle bir şey tabii olursa o zaman hani hakikaten dövizde ciddi çözülmeler artabilir. Konut sektörü bir miktar daha yavaşlayabilir. Yani konutu bir yatırım aracı olarak gören algılamalar giderek azalabilir. Böyle de etkileri olabilir ama tabii vaktimiz var. Yani zamana ihtiyacımız var ve uygulamaların izlenmesine ihtiyacımız var. Bu işler hemen bugünden yarına da olacak şeyler değil. Bugün olan şey ama şu, çok önemli bir algılama oluşuyor. Pozitif bir algı oluşturuluyor. Bir beklenti oluşuyor ve bu da bize endekse yarıyor. 8200 önemli tabii. 8000'lerin üzerine endeksin yerleşmesi lazım. Yerleşemezse hani bir miktar kar satışları olabilir. Fakat ben kar satışlarının böyle çok böyle sürekli ve uzun soluklu olmasını çok fazla zannetmiyorum açıkçası. Ama yine de bir kar satışı eğer olursa yatırımcıların orada hani biraz daha sakin olarak kalmalarında da yarar var bence. Yani orada çok fazla panik oluyoruz.
Değil mi?
Bu paniklemelerde çok fazla da zararlar edilebilir. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Mesela ben ağaç gibi hiç hareket etmeden duruyorum. Hani hissem yüzde, yani çok zor, çok zor bunu yapması çok zor.
Öyle mi olmalı? Yani orada hani nefes tutuluyor, tam gidiyor deniyor. Herkes diyor ki işte tamam düzeltme başladı diyor. Nefesler tutuyor, çıkan çıktığıyla kalıyor, endeks yukarıya çıkmaya devam ediyor.
Tabii, evet.
Hani burada neye bakmalı?
Çıkan çıktı.
Ve çok özür dileyerek şunu sormadan edemeyeceğim Tuncay'cığım. Hani ağaç gibi kalmak için normalde seninle de konuştuğumuzda hep dersin ki işte sağlam hisseler, işte Türkiye ile birlikte anılan hisseler, Sanayiciler, işte holdingler, bankalar, işte baktığımızda.
Tabii. Evet.
Ama sanki son dönemde böyle değil de daha küçük küçük şirketlerle hareket oluyor. Bu da halka arzların etkisi mi? Halka arzlarla bir sörf gibi bir şey yaşanıyor. 7 milyona dayanmış durumda.
Evet.
Çok ciddi bir artış var. Özellikle son 10 günde 720 bin gibi bir yatırımcı. Hani bu sörf hareketi geldiği gibi gidiyor, geldiği gibi gidiyor. Bu devam edecek mi ve kazançlar da devam edecek mi halka arzlarla?
Evet.
Hani büyükten küçük şirketlere geçme zamanı mı? Çoklu bir soru oldu ama.
Yo, önemli değil. Bir kere hani ağaç gibi kalmak için bir kere en başta çok sağlam bir mideye ihtiyaç var. Hani istikrarlı şirketten ziyade çok sağlam bir midenizin olması lazım.
<chuckles> Gastrit olmasın. <chuckles> Ay, güzelmiş.
Çünkü hakikaten hisse senediniz %20-30 falan düştüğü zaman böyle hiçbir şeyle ilgilenmeyen, böyle rahat rahat gezebilen insan olabileceksiniz. Midenizin sağlam olması lazım. Bunun olması için de şirketinizi çok iyi biliyor ve şirketinizin gelecek hikayesine inanıyor olmanız lazım.
Hı hı.
Yani bunu yapabiliyorsanız zaten o zaman yatırımcı olabiliyorsunuz. Ama öbür türlü sadece fiyat odaklıysanız, fiyat odaklı hareket ediyorsanız o zaman siz yatırımcı değilsiniz. Borsacısınızdır. Yani benim de hep ifade ediyorum ya, hani borsacı olmayın, yatırımcı olun diye bir sözüm var. Bunu ben anlatmak istiyorum.
Evet.
Yani sadece fiyat odaklı yaklaşanlar için tabii ki zor bir durum. Yani geriye doğru düşüşler, düzeltmeler o tarz kişilerde bayağı ciddi stres katsayısını da arttırabiliyor. Ama yatırımcılar için eğer şirketine güveniyorsa bu düşüşler bence daha da fazla mal alabilmek için de bir fırsat olarak izleniyor. Şimdi gelelim halka arzıya.
Bugün de hâlâ girmek için, bu seviyeden girmek için sağlıklı koşullar var diyebilir miyiz?
8000 önemli bir eşik. Yani bir eşik bak, yani herhangi bir seviyeden bahsetmiyorum. Bu seviyenin üzerine yerleşebilirsek 9500'lere doğru yeni bir hedefimiz, yeni bir alanımız rahat bir şekilde açılabilir. O yüzden hani bu eşiğin üzerine yerleştiğimiz takdirde hani ilave pozisyonlar veya yeni pozisyonlanmalar bence artacaktır diye tahmin ediyorum. CDS'in düşüyor olması önemli. Bir kere risk algısı iyileşiyor.
Evet.
Yani bir hissenin fiyatının yükselmesi için sadece bilançosunun da güçlü gelmesinin yanında risk algılamalarının da çok büyük bir önemi var. Risk algısı düşen bir piyasada da olumlu yönde de yükselişler de olur her zaman. Bunu da sıkça da hani yaşadık mesela. Bankacılık için mesela çok önemli bir şey. Yani CDS'in düşüyor olması çok önemli. Halka arzlarla ilgili olarak hani Çok yorum yapılacak o şey var aslında. Pek çok halka arz var. Daha da var galiba. Hani aldığımız habere göre bir sürü daha da sırada da halka arz olacak olan da şirketler var. Bu rüzgar anladığımızla bir süre daha devam edecek. Bu devam ettiği için de bu 7 milyon hani 8 milyon da olabilir.
Evet.
Hani toplam nüfusumuzun %3'üydük toplam yatırımcı sayısında, pardon hesap sahibinde. Bu gelenler çünkü bence yatırımcı değiller. %3 hesap vardı, borsa hesabı. Şu anda hani yavaş yavaş %10'a doğru gidiyoruz. Bu bence çok inanılmaz bir olay. Yani bizim belki de şahit olmadığımız, değil mi? Biz yıllardır seninle de bu sektördeyiz.
Değil mi?
Yayınlar yapıyoruz. Hiç yani şahit olmadığımız bir şey. Devam edecek gibi bir durum var. Evet, ama halka arz edilen bir hisse tabii ki çok iyi bir şirket bile olsa öyle bir yükseliyor ki yukarılara. Artık hani akıl ve mantıkla da izah edilemeyecek bir noktaya ulaşıyor. Yani öyle bir finansal yok ortada. Yani cirosuna bakıyorsun, satışına bakıyorsun, karına bakıyorsun. Hani öz sermayesinin 50 misli üstüne çıkmış olması, cirosunun 60 katı üzerinden, yani toplam yıllık cirosunun 60 misli, yani 60 yılda sattığı malı sanki şimdi satıyormuş gibi alıyor bir işleme gelmesi hani çok fazla bilimle, finansal matematikle izah edilecek bir durum değil. Elbette ki bunlar çok fazla sürekliliği de olmayan olaylar olacak. Muhtemelen bu hisseler bir yükselişinin ardından uzunca bir süre yavaş yavaş artık aşağı yönlü süzülen veya düşen bir şekilde girecekler. İlk halka arzdan alanların zarar edeceğini ben zannetmiyorum. Ama hani yükseklerden alanların biraz artık dikkatli olmalarında da yarar var. Oralar çünkü artık çok riskli. Zaten sen eğer halka arzdan sonra tavan tavan giden bir hisseyi 15. tavanından sonra alabiliyorsan artık bence orası zaten daha da böyle korkulacak bir durum.
Hı hı.
Çünkü artık yavaş yavaş mal satılıyordur. O başkadır.
Evet.
Bunların içerisinde belki hani Astor gibi, Alfa Solar gibi hani böyle net karını hakikaten halka arzdan sonra da %400 falan arttıran şirketler var. Onlar belki hani biraz daha ayrıcalıklı, ayrılan bir yerdeler ama bazı şirketler varken hiçbir şey yok ortada. Fiyat tespit raporu vardır bunların halka arzlarda. Onların mutlaka okunması lazım. Ben mesela okuyorum, orada inceliyorum. Gelecek 10 yıla ait tahmini satışlar ve tahmini nakit akışları var. Orada tahminler yapılıyor.
Ona göre baktığın zaman bile çok yukarılarda rakamlar oluşuyor. Kapasitesini arttırmıyor mesela şirket. Öyle bir şey yok. Yani o zaman neden bu kadar yükseğe gidiyorsun? Bu tamamen arz ve taleple beraber oluşan bir halüsinasyon gibi bir şey yani oluşuyor şu anda. Halka arzdan alanlar bence hani çok büyük zarar etmezler ama en üstlerden alanlar için büyük bir risk var.
Çok teşekkürler. Daha ne diyeyim ki? Teşekkürler. Tuncay Turşucu'yla birlikteydik.
Rica ederim. Çok sağ olasın.
Tuncay Turşucu Danışmanlık Kurucusu, Başkanı Tuncay Turşucu adı marka.
<laughs> Estağfurullah.
Sağ ol. Yılların dostluğu adına Melda Yücel TV'deydi. Önemli açıklamalarda bulundu. Umarım iyi haberler gelir. İyi haberlerle yine buluşuruz sevgili Tuncay.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize de teşekkürler diyorum. Tuncay Turşucu olunca tabii ki izlemişlerdir. Yorum yazın, abone olun, arkadaşlarınıza iletin ki daha iyi haberlerle buluşalım. İyi haberlere.